Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videoma hoş geldiniz. Ben Argenot. Bir dakika. Nerede Miss Fortune? Oğlum bu Miss Fortune'a ne yapmışlar lan? Miss Fortune'dan damage çıkmıyor. Sanırım artık kritik build dizmemiz lazım. Bu yoğumulu tahsildarlı build var ya. Ne oluyor lan? Dışarıda kediler birbirini yiyor. Neyse dur, Samira'yı banlayacağım. Ama rakip Master'ı alırsa hepimizin anasını... Neyse. Ne diyordum? Bu yoğunlu tahsildarlı build var ya, çöp artık. Miss Fortune onda 0 damage vuruyor gerçekten. <laughs> Tristana'yı da kilitlediler başımıza, iyi mi? Ver bakayım. Denemek için ya, sadece bu Miss Fortune'u göstermek istiyorum size bu build'ini. Ama bir tık kötü oldu gibi ya. Olmadı ya. Olmamıştır ya. Olmamıştır.
Bilmez.
Öldük kesin. Bir şampiyon ardından 3 saldırılar, değişken hasar gerçek. Ha, rün olarak şimdi size rün göstereceğim de bir dakika. Bu neydi? Yok. Tam. Rün. Dur, dev katili, dev katili yavrum. Ha, bir de bitkinlik gireceğim. Tamam. Leona, okey. Sana da iyi oyunlar Lilya'cığım, Betül'cüm. Ama dur, bura böyle olmayacaktı. Bu değildi bu. Diğer build'im vardı ya. Neyse. Muramana'nın şu kana susamışlı o build'i yapacağız.
Eğlence başlıyor.
Crit build'i yapacağım.
Sorun değil.
Tutmasa iyiydi.
Omuz omuza. Kendine fazla
Cakayı ver, cakayı. Tutsana.
2'de 2. Bir rakibi katletti. Av yoksa para da yok.
Tamam, base atalım buradan döner.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti. Yelkenler fora.
Yok yok yok. Beni kurtardın ama ben çıkacağım buradan. Bana bir tane bot ver. Mana veren kana susamış. Ondan sonra can biçenli kritik build yani işte demek istediğim o. Oyun sonunda görürsünüz. YouTube videoma da atacağım zaten bunu.
Daha hani.
Güzel bir başlangıç yaptık bu arada. Beklemiyordum böyle bir başlangıç yapmayı. Ben biraz Tristana'ya karşı direkt Xayah'a kitleyen birisiydim de.
Yelkenler fora.
Leona'yı görünce de dedim şu yeni build'i deneyeyim.
Ben hep önce ateş ederim.
Evet artık bak gördünüz mü? Şıp sevdi. Jaka mı neyse işte ne yapmışlar bunu bir şey hani mızrak biriktirme vardı ya Kalista'da da.
Kendine fazla güvenme.
Buna da biriktirmeli bir şey yapmışlar da ne bileyim ne yaptıkları belli değil.
Daha.
Ama ben sevmedim açıkçası, onu söyleyeyim. Sanırım 3 kere vurunca şu bizim ründeki gibi daha fazla vuruyorsun. Yani düz vuruşa göre bir çar olmuş artık.
Tabana kuvvet.
Skill'lere göre değil de vuruş özelliğine gitmişler.
Av yoksa para da yok.
Ama Nautilus'cum sen o hook'ları kaçırırsan ben seni döverim.
Sorun değil.
Geliyor. Gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm onu. <laughs>
Geliyorum.
Ama o Malphite gelirse öldük bu.
Kendine fazla güvenme. <laughs>
E sen üstümüze atladın.
Gözlerinde tehlike var.
Aha. Ultisi var mıdır lan bunun?
Hoşuma gitti.
Bana bunun ulti pingi. Flash mı? O nasıl bir flashmış lan? Uzaya gitseydin kanka.
Gözlerinde tehlike var.
Base atalım artık ya.
Hoşuma gitti.
Çok kolay oldu.
Ya dur şunu okuyacaktım. Basmayacaktım. Saldırı hızı diyor.
Kendine fazla güvenme.
Evet tamamen vuruşa, Jaka'ya yönelik bir şey yapmışlar.
Sorun değil.
Ben o şeyi görünce aha lan Miss Fortune'a bir şeyler olmuş dedim. Hani okumadım bir şeyler, tamam mı? Miss Fortune düzenlenmiş zaten vuruyordu içeride. Daha ne yapabilirler ki kafasında oyuna girdim. Aynı build'de oynadım iki el, tamam mı? İlk el kaybettim.
Tabana kuvvet.
Lane'i kaybediyorum abi. Adamla damage çıkmıyor lan.
Av yoksa para da yok.
Sıfır damage. Ondan sonra ya tamam sus be. <laughs> Bir şey anlatıyorum şurada.
Sus bir anlatıyorum be!
Gel buraya. Ondan sonra bir daha deneyeyim dedim işte.
Yelkenler fora.
Tekrar girdim. Onu da kaybettim. Oyunu kazandık onda da. Ben yine lane'i kaybettim yani. Onu demek istiyorum. Aa, ama bir vuruş, bir düz vuruş ölüyordum.
Sorun değil.
Flash atsam nasıl olur la? Ya bir yürü git Evelynn.
Namluların alanı.
Kanka öyle bir ulti attın ki Faker görse elinden öper. Oyunu sana devreder yani. Oyunu sana devretti şu an kanka.
Kendine fazla güvenme.
Öyle bir ultiydi.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Yok.
Gözlerinde tehlike var.
O ikinci oyunu da kaybettik.
Hoşuma gitti.
Sonra dedim ben bunu oynamam abi. Bu karıya bir şey olmuş. Ondan sonra diğer oyunda üçüncü elde de rakibim Miss Fortune aldı.
Tabana kuvvet.
Aha dedim bakalım şimdi ne olacak dedim. Adam 0 demiş. O elde ben Samira oynamıştım. O Samira maçı şu an YouTube'da videoda zaten. Yorumda da biri demiş ki Miss Fortune 0 demiş. Vurmuyor abi, vurmuyor. Char vurmuyor. 0 damage.
Yelkenler fora.
Ciddiyim, vurmuyor ya. O ne ya? O ne ya? Sırf almak için ulti attım bu arada.
<laughs> Kendine fazla güvenme.
Demek ki dedim ründe sıkıntı...
Namlularım alev alev.
Ay ründe diyorum, build'de sıkıntı var. Çünkü değiştirdikleri için otomatik olarak build de değişiyor artık. Demek istediğimi anladınız.
Tabana kuvvet.
Atıl kurt. Atıl lan Leona. Oğlum başımıza şu an 50 kişi gelmesin. Ben bir base atayım.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Şu şeyi alacağım. Evelynn'i görmek için totem, kontrol totemi geç bile kalmış bile olabilirim şu an. Bu arada az önce konuşurken Galio'ya ping atmadık. Gerçekten hatalı bir davranış oldu.
Yelkenler fora.
Görmüştüm bir de haritada. <laughs> Haritada gördüm adamlar yukarı gidiyor. Ben adama ping atmıyorum ya. Biraz haysiyetsizce bir davranış olduğu için kendisinden özür diliyorum.
Ne fazla güvenme.
Şuna bir girsek. Ya da mid kuleyi alalım hadi ya artık. Mid kule niye bu kadar kaldı ki? Şunu ben alayım.
Eğlence baş.
İkisini sen al.
<laughs>
Mid kuleniz öndeyse mid lane'iniz oyun bitmiştir kardeşim.
Seni hissetmek.
Sen terbiyesizsin ya.
Av yoksa para da yok.
Ananı çıkmıştım.
Yelkenler fora.
İyi ki de çıkmışım. Ölüyormuş zaten. Ulti attı değil mi Tristana bunun kafasına? Evet evet. <laughs> Kana susamış dizeceğim şimdi, dur. Neredesin?
<laughs> Ben hep önce ateş ederim.
Kendine fazla güvenme.
Oğlum.
Aman vermiyor. Rakip ikiledi. 2'de 2.
Ay ne oluyor?
Saldırı altında. Buraya kadar.
Namlularım alev alev.
Sen adamsın Leona.
Tabana kuvvet.
Aha geliyor. Seti gördüm. Şuralarda Evelynn var mı lan? Evelynn öldürdük ya Rabia.
<laughs> Eğlence başlıyor. Sorun değil.
Omuz omuza.
Ya. Ulti gelecek.
Çatışmaya.
Bunun ultisi var mı?
Yelkenler fora.
Bitkinlik attım buna.
2. Omuz omuza. Yazdın.
Aa niye çift? O ne lan? <laughs> O neydi oğlum?
Senin olacak. Rakip katledildi.
Evelynn kafayı yemişsin kanka. Ben sana bir Evelynn oynayayım, aklın gider aklın. Ben LoL'deyken, LoL oynuyorken full Evelynn oynuyordum. Full böyle. 60k mı 70k mı ne Xayah'ım vardı LoL'de. Evelynn ne kadardı bilmiyorum ama Xayah'a geçmeden önce bir Evelynn geçmişim vardı yani epey bir.
Av yok. Gözlerinde tehlike var. Hoşuma
Kanka şunu alacağım ya lütfen ya. Bir 80 altına ihtiyacım var lütfen ya. Tamam senin olsun. Artık gözüm yok. Ama buraya baskın geliyor. Baskın basanıdır kardeş.
Gözlerin
Tamam şimdi sıra geldi. Biraz da saldırı hızına yönelik bir şey yapmışlar, fark ettiniz mi?
kendine fazla güvenme.
Takımın ejderi katletti.
Kritikten devam ya. Yetenek gücü, kritik vuruş. Fani hatırası da kritikmiş bak dur.
Tabana kuvvet.
Ama ebediyi alalım bence. Yine de. Ebedi iyidir. Ebedi kılıç bizim AD carry'ler olarak temelimizi oluşturuyor.
Av yoksa para da yok.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Kendine fazla güvenme.
Takımından biri katledildi.
Kuleyi alabilir miyiz ki ya?
Ben hep önce ateş ederim. Yelkenler fora.
Rakip katledildi.
Gerizekalı bana ulti atmak yerine auto atak attı herhalde.
Namlularım alev alev.
Malphite. <laughs> Auto ataktan adam başka yere uçtu.
Barona saldır. Rakip katledildi.
Yelkenler fora.
Hala ultim duruyor bu arada. Hadi gelin. Hadi hadi baron baron. Lilia. Betül. Koş.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Base atalım.
Alt kule saldırı altında.
Sorun değil.
Geliyorum aşağıya. Yukarıya Mundo gidiyorsa.
Kule yıkıldı. Saldırı altında.
Lan buraya atarsın sandım. Senin ne işin var orada ya?
Vermiyor.
Kendine fazla güvenme.
Evelynn base attı değil mi? <clears throat>
Av yoksa para da yok.
Belki de atmamıştır. Ne tarafta?
Durdurulamıyor.
Oğlum bu skill... Lan Evelynn'in ulti attığı yer görünmüyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi bir ulti.
Tabana kuvvet.
Leona hadi. Leona.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitirelim mi? Aha. Nautilus ilk defa beni tuttun kanka.
Rakip ikiledi.
Lan nasıl ikiledi o rakip?
Bağladı. Rakip katledildi.
Yelkenler fora.
Pozisyon.
Destan yazdın. Rakip ikiledi. 3'te 3.
Ya kule gibi senin gerçekten.
Biri katledildi. Yazdın. 4'te 4.
Hop. Oyun biter.
Yazdın. Buraya kadar.
Son perde. Çok seviyorum ben bu son perdeyi almayı. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Güzel bir hissiyatı var. Arkadaşlar Miss Fortune'un yeni build'i budur. Yenilenmiş Miss Fortune'a yeni build budur kardeşim. O eski bizim tek atan böyle adamların üstüne girip tahsildar yoğumu falan tank eritiyoruz kanka, tek atıyoruz falan. Çifte vuruşla full candaki adamı öldürdükler. Eskide kaldı artık. Yeniye alışıyoruz.
Kritik build dizeceksiniz. Sadece bunu söylüyorum size. Şimdi damage'ımıza da bakalım. Ondan sonra zaten siz göreceksiniz.
Bu işin sonu iyi olacak.
%98 kadarından iyi oynamışız bu arada. Hepsine bir like verelim ya. Güzel oynadılar. Oyun uzun sürmedi zaten. Bir de oyun sonuna doğru artık pek ben direkt lane ittirmeler falan. Takım savaşına çok girmediğim için damage bence iyi yani. Yine de orada 3'te 3 atıp teke tekte de kill alabiliyoruz yani. Build işe yarıyor arkadaşlar. Deneyin bu build'i. Rünü de göstereyim size, durun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.